Evet, saygıdeğer hemşerilerimiz, bugün Ağrı Yaşam televizyonu kameralarına aracılığıyla sizlerin evlerine, sizlerin iş yerlerine ve sizlerin yaşadığı ortamlara, bütün ülkemize misafir oluyoruz. Öncelikle bizi bu misafirliğe kabul ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, biliyorsunuz tarihimizin en önemli seçimi olan on dört Mayıs'tan Allah'ın izniyle bağımsız milletvekili olarak zaferle çıkacağıma inanın. Peki bu seçimde kimler kazanacak? Bu seçimin galibi ve seçim zaferini kimler yaşayacak? Bizim dilek ve temennimiz bu seçimi milletimiz kazansın, bu, bu seçimi milletimizin iradesi kazansın. Bu iradenin meclise taşınması için demokratik bir şekilde mücadele eden adaylar ve siyasetçiler kazansın. Genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle seksen beş milyon her bir ferdi kazanacak olan bir seçim olsun. Doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi, seksen bir vilayetimizin tamamı kazansın. Türkler, Kürtler, Araplar, Sunniler, Aleviler, birlikte toplumumuzun tüm kesimleri, Türkiye'nin bütün renkleri kazansın. Hristiyanıyla, Musevisiyle, Suryanisiyle farklı inançlara mensup tüm vatandaşlarımız kazansın. Biz bağımsız, ben bağımsız milletvekili adayı olarak bütün ülkemin insanlarını kucaklayarak onların kazanması için, onların iradelerinin güçlü bir şekilde mecliste temsil edilmesi için çıktığım bu yolda sizlerin kazanmasını dilek ve temenni ediyorum. Seçim siyasilerin seçimi değil. Seçim siyasi partilerin seçimi de değil. Seçim sizin seçiminiz. on dört Mayıs'a kadar torunlarınızı düşünün. Çocuklarınızı düşünün. Çocuklarınızın okula giden evlatlarını, üniversiteye giden öğrencilerini düşünün. Bunların ceplerini düşünün. Kiracıları düşünün. Ev sahiplerini düşünün.
Bu ülkede gerçek ülkenin yükünü taşıyan asgari ücretlileri düşünün. Bu memleketin saat zaman dilimi olmadan gece gündüz güvenliğini sağlayan askerini, polisini düşünün. Bu memlekete hizmet etmiş, şu anda emekli olmuş, torunlarına baktığı zaman emekli maaşıyla mutlu olan veya olmayan yurttaşlarını düşünün. Hülasa Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan milletimizin ve dünyada bizleri temsil edenlerin, bizlerle birlikte düşünenlerin, bizlerle birlikte yaşayanların ve umudunun bizler olduğu ülkemizin e, yaşayan vatandaşlarına umut bağlayan dünya mazlumlarını düşünün. Ona göre sandığa gidin ve sandıkta da oy pusulasında da e, İstanbul üçüncü Bölge Bağımsız Milletvekili Fehmi Öztürk'e e, oy pusulasında Bağımsızlar bölümünde yedinci sıradaki e, kareye e, evet mührünü basarak iradenizi meclise gönderin. Bu dilek ve temennilerle bütün Ağrı'da yaşayan Ağrılı vatandaşlarımıza, onların nezdinde, onların gurbette olan akrabalarına, dostlarına, gönüldaşlarına, bu vesileyle Ağrı'dan Edirne'ye, Sinop'tan Hatay'a kadar ülkemin güzel insanlarına ben on dört Mayıs seçiminin on dört Mayıs on üçüncü on dört Mayıs iki bin yirmi üç on üçüncü Cumhurbaşkanımızın seçileceği ve yirmi sekizinci parlamentomuzu oluşturacak milletvekillerimizin belirleneceği seçimin ülkemize, milletimize ve bütün insanlığa hayırlı olmasını diliyorum sevgili hemşerilerim. Bu arada e, sevgili e, muhabir arkadaşımızın eğer bir soruları varsa da bunları he, alabilirim.
Sayın Öztürk, önce neden bağımsız?
Önce neden bağımsız? E, benim siyasete girme nedenim e, yüzde doksan dokuz adalet. Devletin dini adalet. Ben e, iki binli yıllarda, iki bin bir yılında bir siyasi oluşumun e, kurucusu ve genel başkanı oldum. O dönemden bu yana da hiçbir siyasi partiyle bağım olmadı ama siyaseti takip ettim sürekli. Siyaseti o dönemde de, partiyi kurduğumuz dönemde de e, kamuoyu çok iyi yakından takip edecektir, bilecektir büyüklerimiz, bizlerin emsalleri. Biliyorsunuz doksan dokuz iki bin bir arası öyle bir Türkiye dalgalı dönemden geçti ki zaten beş Nisan kararları vardı. O beş Nisan doksan dörtteki kararlardan sonra o bir e, artçı depremin öncü depremi gibi, e, ön belirtileri gibi geldi. Ama o dönemdeki siyasilerin böyle birbirleriyle e, didişmeleri, bir araya gelip ortak çözüm üretememeleri ve halkın taleplerini de dikkate almamaları, işte o dönem askerin e, gücünü ispat etmesi, siyasetçilerin gücünü e, ortaya koyması gibi böyle bir güçler ayrılığında dengesizlikler yaşandığı dönemde, hele de en son e, bir kitap fırlatma olayında adeta insanların varlığını, umudunu bir gecede söndüren e, olayların yaşanması bu ülkede o dönemde birçok akil insanların, birçok siyasi, farklı farklı siyasi düşüncede olanların, işte hatta bugünkü e, ülkeyi yönetenlerin bazı gömleklerinin çıkartılıp bazı gömlekleri giydiği dönemlerde biz de o dönemde siyasette olduk. Ama daha sonra e, ülkenin e, o dönemki e, akil, akil insanları baktık, gördük ki siyaset toparlanıyor, ekonomi toparlanıyor. Biz de partimizi o dönemde e, kapattık. Dolayısıyla e, o dönemden bu döneme hiçbir siyasi oluşumun içinde olmadım ama ülkeme hizmet edenlere burada dönem dönem partilere oylarım, oyumu verdim. E, yani bugün bu ülkenin gelmesinde bu noktada e, sorumluluğumuz da var. Bu sebeple de e, manevi anlamda e, milletimize hizmet etmek adına benim zaten ne kariyer beklentim var ne maddi bir beklentim var. E, çoluk çocuğumun ve e, torunlarımın ben de bu mevcut durumda gelecekle ilgili ciddi kaygılarım ve endişelerim var. Bu endişelerin ortadan kalkması için Türk halkının her ihtiyaç duyduğunda e, iradesini meclise götürerek bu meclise, bu demokrasiye zarar verenlere ders verdiğini de iyi bildiğim için bağımsız aday oldum.